Karolin? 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 Kızım? Bu da cevap verir bana. Emziriyor musun yavrularını? Kızım. Karolin? Bak bakayım bana. Evet, üç günlük yavru kedilerin süt keyfi. <laughs> Çok güzel emiyorlar ya. Maşallah size. Şimdi arkadaşlar, geçenki videomda ben bu siyah beyaz grili olan, bakın şu an çok güzel bir şekilde annesini emen kedi var ya. Ona Ramazan'da bulunduğumuzdan dolayı ismi Ramazan olsun demiştim ama bizim düzenli sıkı takipçilerimizden <clears throat> Hasibe Hanım var. Onun bir teklifi oldu, isim teklifi. E, Mercan olsun dedi. Ben de kırmadım onu. Bundan sonra bu beyaz siyah gri yavruya Mercan diyelim. Bakın şu ekrandaki bu yaramaz afacana bundan sonra Mercan diyeceğiz. Hasibe Hanım. Öneriniz bizim için önemli. Teşekkür ediyoruz güzel yorumlarınız için de. Çok güzel bir şekilde Karolin şu an böyle güzel güzel yavrular. Evet kızım, emzirme pozisyonu. Annelik, analık bambaşka bir duygu değil mi? Bak Mercan'a bak, Mercan'a nasıl da emiyor annesini. Kerata fena olacak bu. Tüyler de güzel olacak. Karolin kızım bak bakayım. Güzel kızım. Güzel gözlü kızım benim. Evet. <laughs> Yavrular nasıl sarılmış bakar mısın? Ellerine bak. Oo, kucaklıyor musun sen yavrularını? <laughs> Ya senin annelik duyguna ölürüm ben, ölürüm annelik. Oo, canım kızım benim. Aferin benim. Mercan fenasın ha. Öbürleri yatıyor, Mercan çok fena bir şekilde annesini sömürüyor şu an. Kızım. Karolin. Karolin bak bana. Hadi ben gidiyorum. Rahat rahat. Hadi rahat rahat emzir yavrularını. Hoşça kal. Hoşça kal. Karolin. Hala emiyor ya, bakar mısın? Karolin. Al güzel gözlüm benim. Bak bakayım. Mercan. Çok fenasın ha. Çok. Nasıl demiyor. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.